Bugün size dört tane farklı squat göstereceğim. Squat challenge yapıyoruz. Siz bir arkadaşınızı çağırın. Beraber evde yapın. Çok da daha eğlenceli olacak. Başlıyoruz. Squat'a iniyoruz. Biliyorsunuz dizlerimiz e, ayak uçlarımızın öne gelmeyecek. Ve iyice arkaya oturuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Sağ, sola bir adım atıyoruz. Hep arka, şey aşağıda kalıyoruz. Benim sevgili arkadaşlarım bana şimdiden bir dakikadan fazla yaptırdı. <laughs> Siz de yapıyorsunuz evde. Sağ, sağ ve hissedeceksiniz bacaklarınızı. Olsun zaten çünkü yaza güzel gireceğiz. Ay var ya, ben ölüyorum burada. Dün de bacak günümdü. Devam ediyoruz beraber. Ben yapabilirsem siz de yaparsınız. Gülümseyle nefes alıyoruz, veriyoruz. Bir dakika dolduracağız inşallah. Yoruldum arkadaşlar. Siz de yoruldunuz. Bitti. Klasik squat yapıyoruz ama dumbbelllerim var. Şimdi squat'a iniyoruz ve biceps curl yapıyoruz. Eğer sizin dumbbellleriniz olmazsa iki tane su şişesi kullanabilirsiniz. Onları mesela kumla doldurursunuz. Öyle gayet güzel aynı etkisini alacaksınız. Şimdi burada önemli noktaları söyleyeyim. Böyle bir şey görmeyeyim. Böyle bir şey görmeyeyim. Ee, her zaman ayak uçlarınızın arkasında duruyorsunuz. Burada doksan derece var. Ee, kollara geliyoruz. Kolları hiçbir zaman açmayın. Her zaman gergin bu şekilde burada duruyor. Sadece nefes vererek kaldırıyorsunuz. Beraber yapıyoruz yine de. Aşağı indik, kaldırdık. Aynı zamanda bacak ve kol çalışıyoruz. Ve bitti. Eğleniyor musunuz? Ben eğleniyorum çünkü. Hemen devam ediyoruz. Üçüncü squat'la. Ee, bu squat side step. Bir tane adım atıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Aynısını yapıyoruz. Görüyorsunuz benim elimde iki tane dumbbell var. Onlar gayet böyle rahat şeklinde orada duruyor. Biraz ağırlık da veriyor. Vermiş oluruz. Sıkıldığınızda öbür tarafa gidiyorsunuz. Buradan sola bir tane adım atacaksınız. Aynısını yapıyorsunuz. Her zaman gibi squat yaparken dizlerinizi, ayaklarınızı, her şeyi kontrol edin. Karnınız her zaman sıkı.
Ve güzel bir kalçamız olacak. Bacaklarımız da güzelleşecek. Devam ediyoruz. Son squat'ımız geliyor. Plie squat. Şimdi yine de dumbbell'imizi aldık. Bu çok hafif. Siz belki daha e, ağır bir tane seçersiniz. Şimdi buraya neye dikkat edeceksiniz? Diziniz içine kaçmayacak. Burada bir çizi, çizim yapıyor. Çizgi. Ha, <laughs> çizdim. Ee, ayak uçlarınızla. Ondan sonra beliniz düz. Aşağı inince nefes alıyorsunuz. Yukarı gelince veriyorsunuz. Hissedeceksiniz burada. <laughs> Çok güzel bacaklarımız olacak. Tüm kızlar bana yazıyor. Doris, ince bacak istiyorum. İşte bu hareketle yapıyoruz beraber şimdi. Devam ediyoruz. Bir dakika dolduracağız. Dumbbell az kalsın, yere dokunacak oraya kadar. Ve bitti. <laughs>